Evimizde misafir geliyor. Misafirler yatıya gecelikle beraber böyle ufak ufak boy boy onlar mutfak kapısından inip gidiyorlar.
Hı hı.
Ondan mutfak kapısından iniyorlar ama merdiven yok, bir şey yok. Oradan aşağı iniyorlar ama nasıl indiğini göremiyor. Bir de oğlunu devamlı görüyor. Oğlu ona devamlı diyormuş ki baba gel artık, seni bekliyorum baba gel. Taktı kafaya, ben bunu dedim sorayım hocamdan öğreneyim.
Bu baba gel demesi orada hem onu özlediğini gösteriyor, onu ziyaret etmesi gerektiğini, o rüya ile alakalı sadaka vermesi gerektiğini, hani bu rüya hani ömrü uzasın diye. Kişi eğer rüyada vefat eden bir insanın rüyada, ben her zaman söylüyorum, lütfen bütün izleyicilerimize de buradan sizin aracınızla söyleyeyim. Vefat eden bir kişinin sizin elinizi tuttuğunu görürseniz o rüya ile alakalı lütfen sadaka veriniz kardeşlerim. Sadaka verin. Vefat eden insan sizin elinizi rüyada tutuyorsa lütfen o rüya ile alakalı ya Rabbi bu rüyam çıkmasın diye sadaka verin. Diğer yandan babasını çağırmış kendi ziyaretine. Sizin diğer misafirlerin aşağı inmesi tatsız olan bir takım dışarıdan alacağınız küçük küçük havadislerin işaretini vermiş. Korkulacak bir durum yok.